Buradan dallar sarksa falan toprakla bağlantısı olmaz. İki dalımız. Ben liderim bu. Liderimi seçtim. Bu dalını... Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba. Dündar Yıldız ben. Arkadaşlar bugün e, mango serasındayız. Küçük ağaçlar nasıl budanır? Ayrı ayrı üç beş tane on tane ağacı göstereceğim. Video belki uzun olabilir. E, çünkü bu dikimler çok fazla. Hangi ağaca ne yapılması lazım? Bu hususta sizlere biraz e, bilgi vereceğim. Şimdi hocam yaklaş. Bu ağacı beraber dikmiştik. Bir tane videomuz olmuştu biliyorsunuz. Şimdi ne olmuş? üç ay önce diktik. Kocaman ağaç olmuş. Başlayacağız. Önce alttan ne yapıyoruz? Alttaki gereksiz dalları alıyoruz. Taşlanma bölgesindeki fazla dalı da alıyoruz. Şu fazla. Aldık. Şimdi bize burada dört tane dal yeterli. Çünkü ilk taşlanmamız. Şunu da alacağız. Aldık. Şimdi burada dallanmayı çoğaltacağız. Ne yapıyoruz hemen? Ee, birinci çokum. Yaklaş hocam biraz ileri. Şimdi şu budama yapılıyor. Mesela hep çokumun üzerinden alınıyor. Bunu arkadaşlar çokumun altından da alabilirsiniz şöyle. Şu gözeneklerden patlar daha iyi olur. Siz çokumundan almaya devam edin tam öğreninceye kadar ve e, makasınızı kullanırken şu şekilde kullanmayın. Bakın yatık yerin alta getirin, sıfırından kesin. Burada kalacak olan bir parça bu ağacın o bölgeyi kurutmasıyla alakalı e, sorun yaşar. Gördüğünüz gibi bu sizinle beraber diktiğimiz bir ağaç vardı üç ay önce o. Şimdi şuraya gelelim hocam. Genelde seralarda bu şekilde ağaçlarımız var. Şimdi buna müdahale edilmediğinden dolayı şu oluyor. Ee, önümüzdeki yıllarda meyveye yatacak. Meyveye yatı, yatacağında e, bu dallar aşağıya inip gidiyor. Şu yapılacak bunda. Burada bir lider seçeceğiz. Bu bir zaman kaybı olabilir bir sene ama e, ömür boyu bu hatayı çekmiş olmazsınız. Şunu yapacağız. Şimdi benim ana liderim bu. Şu diğer dalları çıkartacağım. Şunu da çıkartacağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Ana liderim bu. Tepesini de vuracağım. Buradan dallandıracağım. Gerekli noktadan. Gerekli yükseklikten. <clears throat> Eğer öbürsü sefer öbürkü gibi bırakmış olsaydı meyveler toprakta e, çürümeye mahkumdu ve meyve bozukluğu da yapacak. Bunu ne yapacağız? Bu şekilde bağlayacağız. Buna gelelim.
Hep gördüğümüz şeyler ilk dikilen ağaçlarda yedi senelik sekiz sene önceki dikilen ağaçlarda, beş sene önceki dikilen ağaçlarda iki tane dal kırk elli santimden dallanmış. Ne yapıyoruz? Bunu böyle bırakıyoruz. Bıraktığımızda ne oluyor? Dengesiz bir büyümekle beraber gene dallar aşağı iniyor. Şunu yapacağız hemen. Yaklaş hocam. <clears throat> İki dalımız. Ben liderim bu. Liderimi seçtim. Bu dalını dibinden çıkartacağız. Ve ne oldu? Taşlanmayı yukarıya kaldırmış olduk. Bu hata çok fazla var arkadaşlar. Bakın çok fazla var. Bunu böyle yapacağız. Bunlar bağlanacak. Geldik buraya. Evet. Şimdi bu fidanımızın hemen alttaki dalını aldık. Burada durum ne? Doğru noktadan taşlanma yapmış. Tamam. Şimdi burada yapacağımız işlem. Hemen kısaltma işlemlerimizi yapacağız. Tekrar oradan üçlü dörtlü dallar çıkacak. Çıktıktan sonra da tekrar azaltmalar yapacağız. Bu tabi ileriki süreçte. Bu ne zaman? Baharda. Şimdi sekizinci ayın ortasındayız. Ee, yaz budaması. sekizinci ayın ortasındayız. iki bin yirmi üç. Arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Evet. Doğru yükseklikten bir taşlanma. Normalde seksen doksan santimle yapılıyor arkadaşlar. Ben e, eğer fidan benim fidanımsa, ki buranın yarısı ithal yarısı yerli. İthal fidanlar kuruduğu yerine yerli fidan diktik. Ee, mesela bu benim fidanım bir tanesi. Doğru fidan e, kendi fidanımsa kesinlikle üstten taşlanma yapıyorum ki e, sonra dallarla uğraşmıyorum asmaya vesaire. Siz de aynısını yapın. Kısalttım. Şimdi taşlanmam buradan olacak. Burası yüz on santim falan. Buradan dallar sarksa falan toprakla bağlantısı olmaz. Geldik. Bu da kendine gelmemiş. Ama şurada çalışmayan bir tane dalımız var. Onu alacağım. Gerisi gelişsin. Sonra belki baharda. Evet, geldik tekrar. Yerli fidanımızı da. Evet, burada ne olmuş? Yan bir tane sürgün oluşmuş. Ve tepe vurumu zamanı gelmiş. Gene aynı arkadaşlar. Ben bir metrenin altına düşürmüyorum. Bu bir tercihtir. Sonra iple telle de uğraşmıyorum. Geldik yine problemli ve seraların yüzde doksanında olan ağaca. yüzde doksanı yeni dikim, dikim yapan arkadaşlarımız bunu mutlaka gözlemlemiştir. Tabi öyle bırakıveriyorlar. Bırakmayın. Başınıza iş alırsınız. Hemen şöyle. Tabi bu benim dediğim budama. Alttaki dalı çıkaracağım. Ki topraktan otuz santim yukarıda.
Bu benim dediğim budamalar, bu derin budamalar arkadaşlar sağlıklı, kökü çalışmış fidanlarda yapılır. Değilse kuruma eylemlerine de girebilir. Ne yaptım? Liderimi bıraktım. Şu anda buna tepe vurumu yapılmayacak. Şurası güçlenecek. Tepe vurumu aşağı yukarı şuradan falan olacak. O da baharda. Yine geldik. Her serada gördüğüm ağaçtan bir tane daha. Şu. Eğer ben şu dalı çıkarmazsam bu dal meyve verdiğinde toprağın içine girer ya da yukarıya asmak zorunda kalırsınız. Yaptım. Şöyle yaptım. Ve bu şekilde bırakacağım. Bıraktım. Tepe burumlarını, yani çıkıntı dallarını almayacağım çünkü tam gelişmemiş. Gelişmemiş dallarda kesim yaparsanız yeni çıkacak olan sürgünler de zayıf olur. Bu da kalacak. Bunlar ithal ağaç. Birçoğu gelişmemiş. Evet. Buradaki durumumuz da aynı. Alttaki dalları alacağım. Aldım. Yine bir tane lider bırakacağım. Şu benim liderim olacak. Evet. Şimdi ne olacak? Buradan taşlanacak. Şu kestiğimiz şeyleri de arkadaşlar sıfırından keseceğiz. Devamlı o hususa dikkat edelim. Şimdi şöyle farklı ağaçlara bakalım. Bu da yerli bir ağaç. Aynı şekilde dediğim gibi bu benim kendi bir ağacım. Buraya diktik. Şimdi aynı şekilde şurada bir topuz kalmış, onu alalım. Unutmuşuz. Aldık. Doğru taşlanma bir metre falan. Tepesini vurduk. Şimdi buradan dediğim gibi arkadaşlar çokum olması şart değil. Bakın burada çokum yok. Şurada var. Dengeyi koruyabilmek için hatta bir aşağıdan alacağım. Dengeyi koruyabilmek için illaki çokum şart değil. Mesela şu da aynı şekilde. Ne yaptım? Dengeli bir şekilde oldu. Ee, şöyle bakalım. Evet. Mesela burada bir ağacımız daha var. Ee, dediğim gibi ne yapılıyor? Şu dala dokunulmuyor. Dokunulmadığında da sorunlar başlıyor. Bakın şimdi ben bunu aldım. Taşlanmam doğru noktadan olacak. Şimdi burada alımı yapmayacağım çünkü sürgünler zayıf. Sürgünler biraz gelişsin, alımı ondan sonra yapacağım. Vesaire arkadaşlar. Şimdi burada da aynı. Sorunlu ağaç. Burada da aynı. Aşağıya çok yakın.
Evet. Burada güzel bir taşlanma o yapan ağacımız var. Evet. Şimdi ne yapmış? Buradan çatal yapmış. Bu çatal bizim için kafi. Şunu yapacağız. Tepe vurumunu yapacağız. Çift tepe vurumu hiç önemli değil. Ki doğru, çünkü doğru bir noktadan dallanma yaptığından dolayı. Evet, yaptık. Şöyle yapalım. Gene aynı şekilde bakın. Topraktan otuz santimden dalı var. kırk santimden var, elli santimden var. Bunu böyle bırakırsanız olur. Sorun yok, olur. Ama çiçekleriniz, dallarınız toprakta sürünür ya da asmanız lazım. Hemen aynı işlemi bunu da yapacağım. Kestim. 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 Ne yaptık? Topraktan kurtardık. Liderimizi bıraktık. Şimdi şuradan uç alımlarını da yapacağım. Biraz aşağıdan kaldı ama çünkü şuradan vurum yaparsam orada bir çatallaşma olacak. Dolayısıyla iki dalı beraber bıraktım. O çatallaşma daha büyük problem yaratır. Arkadaşlar böyle böyle devam edecek. Size bir ağaç daha gösterelim. Gel hocam, şurada biraz daha büyüğü var. Evet, doğru taşlanma. Bu ağaçta da doğru taşlanma. Yaklaş hocam. Bakın şimdi. Buradan çatallamış. Buradan çatallamış. Ee, bu biraz aşağıya gidiyor. Şunu ne yapacağız şimdi? Şimdi bu ağacı tekrar şekillendireceğiz. Yeterli. Bir doksan beş santim falan. doksan santimden taşlanmış. Bu kafi bizim için. Şimdi şurada içinde küçük bir dal var. Aldık. İçeriye giden bir dal var. Onu da alacağız. Aldık. Şuradan ne yapacağız? Şöyle dengeli bir şekilde döndüreceğiz budamamızı. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bayağı bir ağaç budadık. Eğer başka sorunuz olursa videonun altına e, mesaj yazın, mango ile alakalı özellikle. Bilinmeyen hususlar mutlaka var. Ee, diğer konularla alakalı, tarımsal bilgilerle alakalı. Hemen videonun altına bir mesaj yazarsanız cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.